Bugün sizlere Mehmet Oruç Bey'in beş Ocak iki bin bir tarihinde yayınlanan makalesini paylaşıyoruz. Kabahati başka yerde aramayalım. Ülke ekonomimizin durumu ortada. Siyasi, sosyal sıkıntılar had safhada. Ekonominin kötü olması halinde bunların iyi olması, ülkede huzur olması zaten mümkün değil. Müesseselerin, iş dünyasının durumu iyi mi sanki? Ne mümkün? Gemi fırtınaya tutulunca gemidekilerin hepsi nasibini alır elbette. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Gülen yüz göremiyorum artık sokakta. Herkesin yüzü asık ve endişeli. Yarınından emin değil. Böyle bir toplumdan ne beklenir? Eskiden üç beş ay sonra düzelir rahatlarız beklentisi vardı en azından. Şimdi bu da kalmadı artık. Ümitsizlik, karamsarlık her tarafı sardı. İnsanlar bir araya geldiğinde niçin bu hale geldik, bizi bu hale kim getirdi diye suçlu arıyorlar hep. Fakat herkes hep başka yerlerde arıyor suçluyu. İşçi patronu suçluyor, memur müdürünü suçluyor, halk hükümeti suçluyor. Peki suçlu kim? Böyle durumlarda suçluyu bulmak için geçmişe, tarihe bakmak lazım. Aynı hatalar tekerrür ettiği için tarihteki olaylara baktığımız zaman daha kolay bulunur suçlu. Zaten dememişler mi tarih tekerrürden ibarettir? Bugün suçluyu bulmada önemli ipuçları verecek tarihi bir olayı sizlere nakledip yorumunu size bırakmak istiyorum. Tarihte zalimliği, gaddarlığıyla ün yapmış Moğol hükümdarı Hülagu, bin iki yüz elli sekiz senesinde Bağdat'ı alıp yakıp yıkmak için şehri kuşatır. Şehrin yakınına karargahını kurar. Haber gönderip Müslümanların en büyük alimiyle görüşmek istediğini bildirir. Haber şehre geldiğinde kimse görüşmek istemez. Çünkü gidip de gelmemek, kelleyi kaptırmak vardı işin içinde. Bu haber zamanın genç alimlerinden Kadıhan'a ulaştığında ben gidip görüşürüm der. Herkes rahatlar. Bir kurban bulundu diye. Kadıhan daha yirmi yaşlarında. Doğru dürüst sakalı bile yok. Boylu poslu da değil, ufak tefek bir cüsseye sahip. Görüşmeye giderken yanına bir deve, bir keçi, bir de horoz verilmesini ister. Kimse bundan bir şey anlamaz. Fakat gidip görüşsün diye hemen tedarik edilip verilir. Kadıhan beraberindeki üç hayvanla beraber Hülagu'nun çadıra geldiğinde hayvanları dışarıda bırakıp içeri girer. Kendisini takdim ederler. İstediğiniz Müslüman alim bu, sizinle görüşmeye geldi derler. Hülagu şöyle bir bakar, beklediği bir tip olmadığı için çok şaşırır. Bu şaşkınlığını da ifade etmekten geri kalmaz. Gönderecek senden başka kimse bulamadılar mı? Sen mi benimle görüşeceksin diye sorar. Kadıhan Hazretleri böyle bir tepkiyle karşılaşacağını bildiği için hazırlıkla gelmişti zaten.
Hülagu'nun sorusunu şöyle cevaplandırır. Sen görüşmek için iri yarı boylu poslu birini istiyorsan, dışarıda duruyor devemi getirdim. Onunla görüşebilirsin. Yok, yaşlı sakallı biriyle görüşmek istiyorsan, dışarıda duruyor bir keçi getirdim, onun sakalı var, onunla görüşebilirsin. Yok, sesi gür biriyle görüşmek istiyorsan, horoz da getirdim, onunla görüşebilirsin. Hülagu, karşısındakinin sıradan biri olmadığını, görünüşüne bakıp karar vermenin yanlış olacağını anlar. Sen görüldüğü gibi birine benzemiyorsun, otur bakalım, deyip yer gösterir. Hemen arkasından ilk sorusunu sorar. Ben buraya niçin geldim? Beni buraya getiren sebep nedir? Kadıhan bu soruya şöyle cevap verir. Seni buraya biz getirdik. Bizim amellerimiz getirdi. Nimetlerin kıymetini bilemedik. Esas gayemizi unutup makam, mevki, mal, mülk peşine düştük, zevke sefaya daldık. Cenab-ı Hak da verdiği bu nimeti almak üzere seni gönderdi. İkinci sorusunu sorar. Peki ben ne zaman geri dönerim? O da yine bize bağlı. Benliğimize dönüp ne kadar kısa zamanda toparlanıp nimetin kıymetini bilir, zevki sefadan, israftan, zulümden, birbirimizle uğraşmaktan vazgeçersek, işte o zaman sen geri gidersin. Baştan söyledim, yorum yok, yorum size ait. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az.